Trafikte yaya olmak deyince aklına ne geliyor? Alt geçidi kullanmamak, otoyolda yürüyüşe çıkmak, karşıya geçerken bariyerden atlamak. E harika. Birinin aklındaki yayaya dur deme zamanı gelmiş. Ama dert değil, çözeceğiz, merak etme. Buralar bende. Sen şimdi ilerideki üst geçite doğru ilerle. Yok yürüyemem diyorsan en yakın ışığa elini göster ve o güven veren sesi dinle.
Şimdi karşıya geçebilirsiniz.
Bunu hallettiysek sıra geldi gidiş yönü meselesine. Yürüyen merdivende, kaldırımda, sokakta, her türlü mekanda soldan değil sağdan ilerliyoruz. Yaya kaldırımı olmayan yerlerde soldan yürünür. Ama sen bunu zaten biliyorsun. Yeterince yürüdüysek şimdi işin ayaklarımızı yerden kesen tarafına bakalım. Toplu taşıma. Aa, akşam olmuş. Bunu sonra anlatacağım. Hazır hava kararmışken hatırlatalım. Karanlıkta koyu renk giyme. Ya da en azından üzerinde açık renkli, parlak bir şey olsun. Sonuçta kaza geliyorum demez. Bari sen geliyorum de. Evet, Yayalar Bende videomuzu burada sonlandırıyoruz. Neydi? Hayat trafikte, buralar bende.